Yüreğimizi sızlatan hem de içimizi umutla şehrin kalbinde yer edinmiş emanet bıraktı. O emanet çocuklarımızın yaş geldin sözüyle. Ferdi Zeyrek yalnızca bir belediye başkanı göstericiydi. O hiçbir çocuğun hayallerinin inancını ve bu ideali bir adım daha ileri taşıyor.
Umutları sürdürmek için bir aradayız. Sizlerin burada olması hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Ferdi'yi anlatmak kolay değil. Çünkü o sadece bir eş, bir baba, bir kardeş değil. Aynı zamanda Manisa'nın her köşesine dokunan, gülümsemesi ve samimiyetiyle her hale ulaşan güzel bir insandı. İnsanlara yardım hele yorgun geldiğinde bu tempoyu sürdür. Çok teşekkür ederim. Sevgili Ferdi, sen hep bizimlesin. Söz veriyorum, senin ışığın bu vakıfla hiç sönmeyecek.
Değerlerini ve mirasını gelecek kuşaklara aktarmaktır. Ferdi Zeyrek bir belediye başkanıdır. Ama ondan çok daha fazlasıdır. O Manisa'nın nefesidir, bir abidir, bir dosttur, bir yol göstericidir, bir evlattır. Her şeyden öte bir kızın sahip olabileceği en güzel babadır.
Babacığımla herkesi kalbinde başka bir yere koydu. Birkaç ay sonra Beyaz Kapı'nın önünde yürürken yine karşılaştık. O kalabalıkta ben onu... Aslında babam Ferdi Zeyrek'in kim olduğunu, bir makamdan, bir unvandan çok daha fazlası olduğunu anlatıyor. Onu tanıyan, tanıyan herkesin bir tanımı var. Elini uzatır, gönlünü açardı.
Binlerce. Ferdi Zeyrek geriye binlerce umut bıraktı. Çocuklara şefkat, gençlere umut. Herkesi onun hayallerini gerçekleştirmeye davet ediyoruz.
Siz değerli Manisalı hemşerilerimiz ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen değerli misafirlerimiz.
Sokak esnaf çalışmalarımız, protokol çalışmamız, işte müdürün de e, odalara falan gidiyoruz. Bunu fark ettim. Benim siyasette ve gerçek hayatta gördüğüm budur. Siz samimiyseniz, dürüstseniz, düzgün bir şekilde insanlara iyi niyetle yaklaşıyorsanız.
Sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Arttıran, yasımızı elbette yüreğimizin bir yerinde yaşıyoruz. Başta anneciği, kızı, eşi olmak üzere. O gün kırk mum yandı hepimizin yüreğinde. Onun ömrümüz boyunca bizim yüreğimizi, Ferdi'nin adı her geçtikçe, Ferdi'yi her düşündükçe yüreğimizi yakmaya devam edecek. Ama diğer yandan da Ferdi'ye layık olmak durumundayız. Şu içinde bulunduğumuz veya yanında bulunduğumuz Sümerbank arazisi için, fabrika için hep birlikte mücadele etmişiz. Ferdi sayesinde olmamış. Mimar Sinan'ın o tek heykelini, Mimar Sinan'ın kalfalık dönemini bitirip ustalık dönemine geçtiği Muradiye Camii'nin önüne diktirene kadar inat etmiş. Zaman zaman derdim ya Ferdi çok mu boşuna mı acaba biz bu işe? Hayır abi, Mimar Sinan'ın heykeli olmadan olur mu derdi. Manisalı mimarlarla işte Mimarlar Günü'nde gitmiş orada Mimar Sinan'ı anmış. İnanmadı, Nurcan inandı. Ferdi onu büyükşehir adayı yapmak istediğimizde ya hatta şöyle bir lafı vardır çok hoş. Abi o binanın çatı katından İzmir görünüyormuş. Hiç bizi oraya oturturlar mı? Dedim ki Ferdi seni oturtmayacaklar da kimi oturtacaklar? İnanıyorum dedim. Nurcan kapat telefonu, hayırlısı olsun dedik. Kapattık telefonu.
Gerçekten öyleydi. Ve o günden sonra da otobüsün üstünde, meydanlarda bunu söylediğimizde herkes buna yürekten biraz önce sizin katıldığınız gibi katıldı. Tanıdıkça da, Ferdi çalıştıkça da herkes buna hak verdi. O en üst kata çıktığımızda İzmir falan görünmüyor tabii oradan. O tevatür ama o makam odasından baktığımızda bile vakıf kurulması zor, denetimi sıkı, paranın içeri girmesinin kolay, dışarı çıkmasının zor olduğu. O yüzden ilk günlerde herkes ben ne yapabilirim dediğinde o kadar çok telefon aldık ki aklımızda olan var, unuttuğumuz, yanımızda birkaç gün şoku atlattıktan sonra yanımızda bulunan ama bu vakfın parlak fikirlere ihtiyacı var ve gerçekten kalıcı ve gitgide büyüyecek desteklere ihtiyaç var. Bu konuda ben hemşehrilerimin, belediye başkanlarının, siyasetçilerin yaratıcılıklarına güveniyorum. Öyle şeyler bağışlamalıyız ki vakfa, o sadece harcanıp tükenecek bir şeyden çok gelir getirecek, iyi fikirler. Bundan sonraki süreçte vakfın etkinliklerinde bir arada olacağız. Çağrıldığımızda koşalım. Bizim yetkinliklerimize ihtiyaç duyacaklar. Bize başvurduklarında esirgemeyelim. Ve bundan sonraki süreçte sadece vakıftan herkesin haberdar olması için başta sosyal medya olmak pek çok boyutu var teknik olarak. Oralarda elimizden geleni hiçbirimiz esirgemeyelim. Bundan sonra Ferdi Zeyrek Vakfı'na sahip çıkmak bir Manisa rüyasına, yere dizüstü çöküp üç kulhuvallah bir eylem okuyup beyaz atının sırtına bindiği, beni seven arkamdan gelsin dediği şehirdir. Ve payitahta Edirne'ye gidip iki sene içinde çağ açıp çağ kapatacak, İstanbul'u fethedecek komutanın harekete geçtiği şehirdir. İyi bir başlangıçtır. Niyetler halistir. Sonu da başarılı olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun. Yolunuz açık olsun. Yas tutmaktan Ferdi için çalışmaya başlayan ailesi hepimize örnek olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.